İyi kokmaya Blade yeter.
Kazım hoş geldin.
Emre, hoş bulduk.
Bugün ne konuşuyoruz?
Bugün Blade'in katkılarıyla hazırladığımız programın ikinci bölümünde Galatasaray'ın transfer gündemini konuşuyoruz. Birçok isim konuşuluyor. İlk olarak istersen Eren Elmalı ile başlayabilirim. Eren Elmalı'nın Galatasaray'ın gündeminde olduğu hem ulusal basında hem Trabzon'un yerli basında bir süredir çıkıyordu. Dün Okan Buruk da maçtan sonra Eren Elmalı sorusuna biraz ortaya karışık bir cevap verdi. Ama Eren Elmalı dün Trabzonspor'un Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Alanyaspor maçının kadrosunda değildi. İlk olarak Eren Elmalı hakkındaki görüşlerini alabilir miyim?
Evet, yani herhalde bitti e, transfer. En azından çıkan tüm haberler bunu e, bize anlatıyor. Keza senin söylediğin gibi yani Trabzonspor'da olmaması vesaire e, bunlar da destekleyici. Okan Buruk'un e, net bir konuşma yapmaması, net bir açıklama yapmaması da çok anlaşılır. Çünkü yani resmileşmeden teknik adamlar, e, kulüpler ya da kulüplerden e, çalışanlar, e, yöneticiler e, bu anlamda çok fazla oyuncunun adını pozitif yönde e, almak istemiyorlar ister istemez. Çünkü bu imza sürecinde ellerini biraz zayıflatıyor tabii ki. E, ama Eren Elmalı artık herhalde Galatasaray'a çok yakın diyebiliriz. En azından tüm muhabirler, e, medyanın tamamı hala e, bu haberin arkasında gibi gözüküyor.
Peki transferi nasıl değerlendirirsin? Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir bölge olduğu söyleniyordu İsmail Jakobs'un devamlılık sorunu sebebiyle. Sence Eren Elmalı Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir profil mi?
Yani ihtiyacı olan bir profil ya da ihtiyacı olan bir pozisyon olduğunu en azından söyleyebiliriz. Ee, yani benim çok beğendiğim e, oyunculardan biri değil Eren Elmalı ama zaten Galatasaray'da çok beğendiği için ya da işte e, direkt oynasın diye almıyor büyük ihtimalle. E, zira zaten e, sol beke yapılan e, on milyon euroluk İsmail Jakobs hamlesi e, Galatasaray'ın oradaki birinci oyuncusunu bize anlatıyor. Dolayısıyla onun arkasını sağlam almak için e, yapılan bir hamle olarak görüyorum ki e, şöyle değerlendirebiliriz. Yani Galatasaray'ın neden bir sol bek ihtiyacı var? Mesela Berkan Kutlu orada oynayamıyor mu? Oynayabiliyor. Başka Barış Alper sıkıntı yaşansa işte kenarlar Yunus Akgün dörtlü savunmada Yunus Akgün ve Şallayi olup Barış Alper'i sol bekte kullanabilir misiniz? Kullanabilirsiniz. Galatasaray'ın elinde aslında e, ikame edebilecek oyuncular var ama e, gördük ki artık Barış Alper'i çok fazla derine çekmek istemiyor. Berkan'dan da çok sol beklik almak istemiyor bence Okan Buruk. E, zaten e, İsmail Jakobs'un sakatlığıyla beraber de e, çok büyük oranda onun sakatlığında, onun yokluğunda üçlü savunmaya dönüş gördük. Üç stoperle oynadı ve kanat bekleri olarak iş hücumcu kullandı e, Okan Hoca. E, o yüzden yani Jakobs'un arkasında gerçek bir bek olmadan e, onun yokluğunda ikame olarak e, bir sol bek tercihi yapmayacağı e, az çok belli olmuştu. O tercihi yapabilmek için, dörtlü savunmada kalabilmek için, dört iki üç birden devam edebilmek için ya da dörtlü savunmalarda devam edebilmek için e, Eren Elmalı gibi e, sol bek e, olarak performans verebilecek e, bir oyuncuya ihtiyaç var. E, yerli bir oyuncu olması bu yönden öne çıkıyor.
E, bunun dışında da yani oyuncunun profili, teknik kalitesi, e, soru işaretleri barındırmakla birlikte bence bir yedek sol bek için e, bundan ideal tercih yapmak, bundan ideal e, oyuncu bulmak da çok kolay değil tabii ki.
Hemen sen dörtlü savunmalar demişken sana o zaman başka bir soruyla geliyorum. Galatasaray'ın gündeminde Milan Skriniar da uzun süredir konuşuluyor. Dün akşam yabancı basından Nico Schira transferin bitme noktasına geldiğini duyurdu. Ama hala resmileşen bir şey yok. Sence Milan Skriniar Galatasaray'ın gitmesi gereken bir profil mi? Daha da tepeden bakarsak Galatasaray'ın geleceği sence bu oyuncu grubuyla dörtlü savunmada mı yatıyor yoksa üçlü savunmada mı yatıyor?
Ya bu güzel, yani aslında birlikte cevaplanması gereken biraz da kompleks e, bir soru. Gitmesi gereken bir profil deneyecek bir oyuncu değil bence Milan Skriniar. Yani profile bakmadan e, ya da profilden bağımsız transfer edebilirsiniz, edebileceğiniz e, ya da etmeniz gereken bir oyuncu. Çünkü e, çok büyük ihtimalle Galatasaray oyuncu değerinin çok altında alacak. E, burası kesin gibi. E, Davinson'daki gibi bir e, fırsat transferi olarak görmek ve e, bunun üzerinden değerlendirmek gerekir. Ama şunu söyleyebilirim. Yani oyuncunun adının ilk çıktığı dönemden bu yana çok zaman geçti. Ve e, o zaman içerisinde daha kuvvetli konuşulurken şu anda daha az kuvvetli geliyor bana. Ya ben araya bu kadar zaman, yani oyuncu bitiyor, bitme noktasına geldi. Haberlerin ilk çıktığı dönemden sonra araya zaman girince e, biraz şüphelenmeye başladım transferlerle alakalı. O yüzden benim düşüncem Nico Schira'nın söylediğinden bağımsız ki Nico Schira da genellikle yani biraz üfürükçü bir e, Twitter kaynağı diyebiliriz ya da haber kaynağı diyebiliriz transferlere dair. Bu e, Skriniar Galatasaray'a gelmez demek değil tabii ki. Ama ben benim hissiyatım Galatasaray'ın Skriniar'dan biraz uzaklaştığı ya da Skriniar'ın Galatasaray'dan biraz uzaklaştığı yönünde. Çünkü e, oyuncunun e, yurt dışında, yani daha doğrusu Avrupa'nın büyük liglerine dair e, ilgi çektiği, oralardan e, ilgi olduğu e, önemli kulüplerin istediğine dair de haberler görüyoruz.
Bununla ilgili bizim çekimimizden tam bir saat önce Fabrizio Romano'nun da bir Paris Saint-Germain-Napoli takasında Skriniar artı para karşılığı Kvaratskhelia ile ilgilendiğini yazdı Paris Saint-Germain.
Mesela.
Ama tabii ki bu da sadece bir muhabir haberi.
Mesela e, ki Skriniar bence yani Antonio Conte'nin üçlü savunmasında özellikle üç on yedi dönemlerde e, takımında görmek isteyeceği bir oyuncu olur diye düşünüyorum. Senin buradan sorduğun aslında üçlü mü dörtlü mü Skriniar için? E, ben daha önce bir programda bunu biraz açmaya çalışmıştım. Skriniar'ın e, transferinin önündeki en büyük engel demeyeyim, en büyük problem ya da en büyük e, dilemma bence o konuda yaratacağı ikilem e, Galatasaray'ı biraz bence üçlü savunmaya mahkum edecek e, Milan Skriniar. Çünkü Davinson ligin en iyi stoperi. Abdülkerim ligin kesilebilir bir savunma oyuncusu değil. Savunmacılığı sezon başından beri problem ama ayak kalitesi onu ağırlıklı bir şekilde tolere ediyor.
Ee, ve Abdülkerim skorer de bir oyuncu aynı zamanda. Yani Abdülkerim e, sahadaysa Davinson'la beraber duran toplarda ne kadar büyük tehdit olduğunu daha yeni Başakşehir e, kupa maçında bir kez daha görme şansını e, elde ettik. O yüzden Abdülkerim ikame edilmesi çok kolay bir oyuncu değil. Yani Davinson e, ve Skriniar dörtlü savunmada beraber oynar mı? Oynayabilir. Ama bunu düzenli yapmak, Abdülkerim'i düzenli bir şekilde yedek kulübesine göndermekten Galatasaray bir artı ya da e, istikrarlı bir artı, istikrarlı bir kazanım bence elde edemez. O yüzden bu iki oyuncuyla beraber oynayabilmesi için Skriniar'ın e, Galatasaray'ın şablonunu üçlü savunmaya çevirmesi gerekiyor. Ve bunu yaptığın zaman e, Yunus Akgün, Barış Alper Yılmaz ve Roland Sallai üçlüsünden ikisini yedek kulübesine göndermen gerekiyor. Bu da pek mümkün değil.
Şöyle,
Ya şöyle, hayır. Ya İsmail Jakobs'u göndereceksin yedek kulübesine ya da İsmail Jakobs'un kanat beki olduğu denklemde bu üç oyuncudan ikisini yedek kulübesine göndereceksin.
Jakobs'un sol bek, Barış'ın sağ bek, Yunus'un da Mertens'le beraber forvet arkasında oynadığı bir düzene dönebilir mi sence Galatasaray?
Ya tabii olabilir. Ee, ki yani üçlü savunmada Yunus Akgün'ü Mertens'le beraber iki on numara olarak kullandığı maçlar da var. Özellikle Barış Alper ve Sallai e, kanat bekleri oynadığı maçlarda. Ama şimdi Galatasaray'ın önemli bir santrfor ya da forvet e, hamlesi de var gibi gözüküyor. O hamleyi de yapacak ya da o hamleyi de düşünüyor gibi bir görüntüleri var. E, şimdi Mikautadze olur, işte Amin Gouiri haberleri çıkıyor son dönemde. E, bu iki oyuncu olmasa bile yine benzer bir profil ya da benzer şekilde benzer pozisyonda bir oyuncunun gelme ihtimali var. E, onu da düşündüğün zaman e, yani böyle denklemler, böyle formüller üretmek bence çok kolay olmayacak. O yüzden yani Skriniar'ın gelmesi Galatasaray'ı biraz fazla üçlü savunmaya mahkum eder. O mahkum etmesi de e, bazı senaryolarda, bazı formüllerde rotasyonu oluşturma yönünden ana rotasyonda e, ekstra problemler yaratabilir gibi geliyor bana e, Okan Buruk'a. Ben dörtlü savunmanın dört iki üç birin çok daha sağlam, çok daha garanti, çok daha istikrarlı, savunma yönünden özellikle çok daha güvenilir bir e, şablon olduğu görüşündeyim bu sezon.
Peki dört iki üç bir ile ilgili bir soru soracağım. Kupa maçında Elias Jelert sol bek başladı, sonra sağ beke geçti. Aslında yenilen iki golde de hatalı olduğunu söyleyebiliriz.
Skandaldı. Skandaldı. Tabii ki.
Deniz Türüç'e vurdurulan kafa, Krzysztof Piątek'e karşı fiziksel olarak hiçbir varlık gösterememek.
Aynen.
Peki sence Galatasaray'ın Elias Jelert'i ya kiralık ya bonservisiyle gönderip bir sağ bek bakmalı mı Galatasaray?
Yüzde yüz bakmalı. Yüzde yüz yani. Ee, Jelert'ten ben bu başlangıçtan sonra dikişini çok tutacağı düşüncesinde değilim. Yani oyuncu kiralık gönderirsiniz, orada yine e, anormal bir gelişim gösterir ve sonrasında bir sene sonra size gelir ya da sezon sonu size gelir ve performans verebilir. Böyle bir ihtimal tabii ki var ve bunun peşinden gidilebilir. Çünkü şu anda Jelert'e ideal bir alıcı, yani satın alacak bir kulüp bulmak da çok kolay değil. Ancak Geldiği yere dönebilir. Daha düşük bir paraya ya da geldiği yerdeki takımlardan biri belki transfer edebilir ama Kopenhag dışında da Galatasaray'a e, o bonservisleri, yani dokuz demiyorum da dört beş milyonluk bonservisleri verebilecek bir kulüp var mı? Ondan çok emin değilim.
Bence en rahat kurtulma yolu bir kiralık anlaşmayla olabilir altı aylık ama bu da Galatasaray'a kısa vadede hiçbir maddi getirisi olmayacak böyle bir
Evet. Olmayacak ama kiralık göndermenin e, yanında kontrata eğer yapılabiliyorsa zorunlu bir satın alma opsiyonu e, koydurulabilir ya da işte uygun bir opsiyon, yani alacak kulübün kullanabileceği uygun bir opsiyon e, konabilir. Öyle satma ihtimalini arttırma durumu olabilir Galatasaray'ın. Jelert'ten ben kısa ve orta vadede e, bir şey almasının pek mümkün olmadığını düşünüyorum. Başakşehir maçı bence de e, çok net bir göstergeydi. Ben Başakşehir'in bunu kullandığını düşünüyorum. E, Jelert şu anda bir zayıflık. Yani ilk golde net bir şekilde oraya doğru bir koşu var. E, Piontek, yani Deniz Türüç'ün attığı golden bahsediyorum. Piontek'in attığı golde de Piontek bir anda kendisini farkındaysan merkezdeyken sola kırıyor. Jelert'le eşleştiriyor kendisini ve yani Jelert zaten uzak kalıyor. Onun üzerinden vurulan bir pozisyon değil ama onun bölgesinden vurulan bir pozisyon. E, voleyle, uçan bir voleyle temas etmeye çalışıyor topu ama çok uzak kalıyor tabii ki e, Elias Jelert. E, o yüzden Galatasaray'ın yediği iki golde de oyuncunun çok önemli payı var.
Peki sence Galatasaray'ın ideal sağ beki Kaan Ayhan gibi stoperleşen bir oyuncu mu olmalı yoksa daha ileri giden bir oyuncu mu olmalı?
yüzde yüz. Bence Kaan Ayhan gibi bir oyuncu olması lazım. Galatasaray'ın bu sezonki stabilizasyonunun da Kaan Ayhan'ın sağ beke üçüncü stoper olarak gelmesiyle başladığını düşünüyorum. Oyun kurulumu ondan sonra tamamen üç artı iki, üç artı bire döndü. Sadece iki değil, bazen üç artı bir ya da bazen demeyeyim aslında e, çoğunlukla önemli, e, en azından maçların yarısında üç artı biri de çok fazla kullanıyor Okan Hoca ama üç artı iki de üç iki beş de e, bu sezon itibariyle daha fazla gördüğümüz bir e, oyun kurma şablonu e, haline gelmiş durumda şu anda. E, dünyadaki bütün takımlar üç iki beş kuruyor oyunu. Bunu hep söylüyorum. Bizim ligimizde bunu çok fazla göremiyoruz. Okan Hoca, e, Kaan Ayhan'ın sağ beke gelişiyle bu sezon, geçtiğimiz sezonda e, zaman zaman bunu gördük. Bu sezon daha istikrarlı görüyoruz. üç iki beş oyun kurmayı yavaş yavaş bize göstermeye başladı. E, giden bekle olmaz. Giden bekle, e, hep söyledim sezon başında. Gabriel Sara e, ve Dries Mertens, yani Torreira'nın önünde Sara ve Mertens'i kullandığınız bir denklemde, bir senaryoda, bir şablon yerleşiminde iki bekinizin de çizgide giden oyuncular olması e, sadece dezavantaj getirir. O yüzden Kaan Ayhan'ın gelişi bu yönden savunmayı toparlayan en önemli unsur ki savunmanın toparlanmış hali Galatasaray'da iyi değil.
Her maç gol yiyor.
Galatasaray ilk yarı bitmedi. Başakşehir maçı daha oynanmadı yani. Oynaması gereken maç on sekiz, on yedi maç yirmi gol yedi. Galatasaray'ın geçtiğimiz sezon kalesinde gördüğü gol sayısı yirmi dokuz. O yüzden yani Kaan Ayhan dışında giden hücumcu bir bekle olur yok bence Galatasaray'ın.
Galatasaray'ın iki tane giden bekle oynadığı son dörtlü maçını hatırlıyor musun?
Ee, Young Boys maçı olabilir mi?
Bunu sen de burada Şampiyonlar Lokali'nde konuşmuştun. İçeride oynanan Young Boys maçı, sağ bek Barış Alper, sol bek Derrick Köhn, stoper ikilisi Nelson ve Kaan Ayhan, Abdülkerim cezalı, Davinson sakattı ve hiç üretemeyen, beş dakikada bir neredeyse kaliteli geçişen bir Galatasaray vardı. O zaman senin dediğin gibi Galatasaray'ın şu anki çözümü daha giden bir sağ bek olmalı.
Kesinlikle. Bu arada İsmail Jakobs da çizgide oynayan bir oyuncu ama İsmail Jakobs gittiği zaman geri dönüşleri o kadar problemli olan bir oyuncu değil. Yani onun üzerinden bir geçiş savunması alabiliyor Galatasaray. Ee, yani sağ bekin hem Kaan Ayhan gibi bir profil, sol bekinin de İsmail Jakobs gibi bir çizgi oyuncusu olması bence lazım. Ama Kaan Ayhan varken çok daha hücumcu bir sol beki de kaldırabiliyorsunuz. Çünkü yani sol stoper, sağ stoper, Kaan Ayhan, önünde Torreira, e bir de oraya gelen Sara ile beraber artık sol bekin gidebilirliği var. Sol bekin çok hücumcu bir profil olma durumu var. üç artı ikiyi oradan karşılayabiliyorsunuz. O yüzden sol bek o zaman gidip genişlik kazandırabilir. Dönüşleri problemi olduğu zaman da bu üç artı iki sol bekin arkasında savunabilir yaptığı kaymalarla birlikte.
Peki o zaman savunma hattından biraz ileriye gidelim. Mikautadze ismi neredeyse senin dediğin gibi o da iki haftadır konuşuluyor. Son, son günlerde ortaya çıkan bir Amine Gouiri ismi de var.
<laughs>
Bu iki profil hakkında ne düşünüyorsun? Sence Galatasaray'ın aradığı profil bu tarz bir profil mi?
Ya bir kere şimdi Mikautadze, e, ya Amin Gouiri için o kadar e, bilgi sahibi değilim. E, çünkü Mikautadze ile alakalı da aslında değildim. Ama Galatasaray haberleri çıktıktan sonra çok daha fazla izledim oyuncuyu. Amin Gouiri birkaç gündür yani kırk sekiz saatte e, çok daha fazla konuşulan bir oyuncu. Ama onu mesela şeyden hatırlıyorum. Rennes ile Fenerbahçe'ye karşı oynadığı maçlarda hatırlıyorum. Hatta bir maçı, bir Fenerbahçe maçını muazzam oynamıştı. Muazzam bir ilk yarı oynamıştı özellikle. E, Fenerbahçe'nin Jorge Jesus'la geri dönüşü yaptığı maç olabilir o.
Fenerbahçe o sezon iki maçta, birinde iki sıfırdan birinde üç sıfırdan dönmüştü.
Evet evet.
Hemen bakıyorum.
E, e, üç sıfırdan döndüğü maç olabilir daha doğrusu. O, o maçta hakikaten çok ekstra bir performans sergilemişti.
üç üçlük maçta yarım saatte iki gol atmış Kadıköy'de.
Evet. Aynen. Ama yani Mikautadze ile alakalı yani şunu söyleyebilirim. Çok komple. Yani hakikaten oyuncuda her şey var. Oyuncuda ne yok? Kafa yok. Yani yüksek vurursanız ceza sahasına o toplara gidemez. O toplarla etkisi olamaz ama oyun top yere indiği anda e, Mikautadze'den hemen hemen her şeyi alabiliyorsunuz. E, aralara girme, savunma arkası koşusu, ceza sahası koşusu, e, dribbling, pas kalitesi, e, ateş gücü, bitiricilik, ceza sahası dışından sert şutlar gönderebildiği gibi ceza sahası içinde de karşı karşıyalarda çok e, ince vuruşlar yapabilen, ince bitiricilik gösterebilen bir oyuncu. Topun dibine girmesi, köşeye yaptığı plaseler vesaire. Yani teknik anlamda gerçekten yani oyuncuyu izlerken e, daha da etkilendim. Bunu Gürcistan e, maçında Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'ye karşı oynarken de e, iyi performansını izlemiştik oyuncunun. O zaman da beğenmiştim e, o maç performansını ama yani bir maçta ya da iki maçta, üç maçta anlayamıyorsunuz. Daha fazla izlediğince e, Gördüğüm komplelik gerçekten beni e, oyuncuya dair pozitif yönde bir hayli etkiledi. Galatasaray'ın çok uçmadıkça, yani işte konuşulan rakamlar yirmi milyon euro civarı ki yirmi milyon euro bence ederi bu oyuncunun. Yani Avrupa piyasasında e, Mikautadze'nin yaşında onun yetenek setine sahip olan oyuncuların minimum yirmi milyondan başlaması lazım. O yüzden evet.
Zaten Lyon on sekiz milyon euro verdi dört ay önce.
Zaten o yüzden de yani e, size kapıyı yirmi beşten aşağı açmaları mantıklı değil. Yani dört ay önce on sekiz aldığınız bir oyuncunun performansı çok kötüye gitmemişken aynı fiyatı satmazsınız oyuncuyu. Ama Galatasaray tabii ki olabildiğince aşağıya çekmeye çalışıyor. E, fakat aynı şeyi söyleyebilirim. Yani oyuncuyu çok iyi bulmakla oyuncunun Galatasaray'a çok faydalı olacağını düşünmekle birlikte. Çünkü Mertens artık biliyorsun yani seneye bence bir sene daha kontratını uzatma ihtimali var. Bir sene daha, son bir sene daha ihtimali var bence ama ondan sonrası yok. O yüzden e, Mikautadze Mertens'in de ikamesi aslında ve onun ikamesi olabilecek bir oyuncu. E, fakat yani oyuncunun adının ilk çıktığı dönemde daha kuvvetli söylenip sonrasında yavaş yavaş o gücünü aynı şekilde Skriniar'daki kaybetmesi bu transferin olma ihtimali de benim gözümde e, biraz düşürmüş durumda şu anda.
Peki burada isimlerden bağımsız bir şekilde Mikautadze, Amine Gouiri ikisi de daha çok ikinci forvet özellikleri olan, soldan oynamayı seven, sol açıktan daha çok içeri giren isimler.
Tabii. Doğru.
Peki Galatasaray'ın bu iki isim olur olmaz bu profil bir transfer yaptığı denklemde ideal on bir nasıl şekillenir? Çünkü burada da Yunus, Mertens, Barış gibi forvet arkasında değişmeyen bir üçlü var. Bu üçlü nasıl konumlanır sence böyle bir durumda?
Ee, bu güzel bir soru. Yani bence Mikautadze'nin gelişi de yani ya da Mikautadze tarzında bir oyuncunun gelişi de Galatasaray'ı biraz üçlü savunmaya e, yine güdüleyecek saha içinde e, bir hamle. O yüzden ben o yüzden yani oyuncuların profilinden bağımsız o anlamda biraz soru işaretiyle ya da bir şerh düşerek yaklaşıyorum. Çünkü yani hem Osimhen hem işte diyelim ki Mikautadze, Osimhen, Mikautadze, Mertens, Yunus, Barış Alper bunlar
Birinin kulübe gitmesi lazım.
ha, kesilmesi mümkün olmayan oyuncular bence. Gidemez. Yunus'u gönderemezsiniz kulübeye.
Yunus'u kanat beke almamız lazım o zaman.
Barış Alper'i hayır zaten ona geliyor iş. beş tane hücum oyuncusundan bahsediyoruz. E Torreira Sara var. Gönderemezsiniz dedi kulübesine. yedi oldu. üç stoper kaldı geriye abi zaten. Yani Mikautadze gibi bir oyuncunun gelişi eğer oynayacaksa direkt sizi üçlü savunmaya götürüyor. Skriniar geldi, oynayacaksa direkt ki oynayacak, sizi üçlü savunmaya götürüyor. Abdülkerim kesilemez. Galatasaray Abdülkerim kessin. İki maç. Davinson, Skriniar çok rahat maçlar kazanır ama bir takım preste patlatabilir Galatasaray'ı. O yüzden hem Skriniar hem Mikautadze Galatasaray'ı çok üçlü savunmaya yaklaştıracak e, hamleler. Galatasaray üçlü savunmayla iyi performanslar gösterdi ama O maçların çok büyük çoğunluğunda savunmada arızalar gördük. Savunma arızalarını kullanabilen takımlar gördük. Bundan gol atan takımlar gördük. Bundan ciddi gol sayılarına çıkan maç içinde takımlar gördük. Bundan Galatasaray'a puan kaybettirebilecek rakipler hissettik. Bunların birçoğunda Galatasaray kazanmaya devam etti. Ama üç yediği zaman dört attığı için. iki yediği zaman üç attığı için.
Büyük ihtimal aynı maçları düşünüyoruz. İçerideki Elfsborg ve içerideki Tottenham maçları. Aslında özellikle Tottenham maçı Galatasaray'ın bulduğu pozisyonlar sonucunda tarihi farka gidebileceği bir maç.
Hayır, olabilir. Tabii.
Neredeyse son dakika üç üç oluyordu. Elfsborg karşılaşması otuz beşinci dakikada üç sıfır olan bir maç. Maç sonu dört üçle.
dört üçte bitti. Yani dört üçten sonra Elfsborg geldi yani. Hani bir pozisyon falan üretemediler ama geldi. Yani ceza sahasında bir şişirir orada bir İsveç takımı. Karambol olur. Duran şeyi alırlar, rebound alırlar, atarlar, dört dört biter maç yani.
Ki o golü Kasımpaşa attı üç sıfırdan üç üçe biten maçta.
Tabii, aynen öyle.
Peki Blade ile çözüm önerimize geçiyoruz. Galatasaray'ın UEFA A listesine yazabileceği üç yeni transfer hakkı var. Roland Sallai bildiğin gibi listede yok. Eren Elmalı eğer transfer olursa listeye yazılabilir. Se- sence Galatasaray'ın UEFA A listesine yazması gereken üç isim veya üç profil ne tarz profiller olur?
Şallay'ın bence kesin olarak yazılmalı. Eren Elmalı için gelecek oyunculara bağlı. Ee, tabii ki yani hem stoper hem santrfor ya da hem stoper hem forvet gelecekse o zaman bence dışarıda kalması gereken oyuncu Eren Elmalı. Ee, çünkü yani ikame edebilirsiniz farklı yönlerden. Dediğim gibi yani ikame etmek için Berkan Kutlu yolunuz da var. İsmail Jakobs'u. Ee, Barış Alper Yılmaz şansınız da var. Hatta diyelim ki Skriniar geldi. Örnek veriyorum. Skriniar, Nelson, Abdülkerim yaparsınız. Yani bir maç yaparsınız, bir maç ikna edersiniz Abdülkerim'i. İki maç ikna edersiniz oynamaya. O bir ay mı yok? Dört maçla ikna edersiniz. Edebilirsiniz. Yani teknik adamlık buradan geçiyor. Okan Hoca her ne kadar söylese de e, Abdülkerim'in orada oynamaktan memnun olmadığını, memnun olmayan bir oyuncu dört maçlığına e, fokuslayabilirsiniz bir pozisyon. Zaten yani ben hep söylüyorum abi. İki stoper artı sol bek oynayan Abdülkerim'le beraber Galatasaray zaten yani sol bek olmayacak orada. Çizgiye gitmeyecek. O zaman sağ bekte belki daha farklı bir profil tercih edilecek. Abdülkerim sol bekten sol stoperlik yapacak aslında.
Aslında senin dediğin denklemde sağ bekte tercih edebilecek bir Barış Alper ve bir Roland Sallai opsiyonu da var Galatasaray'ın elinde.
Tabii. Hatta bak Kaan Ayhan'la bile şöyle dört stoper olabilir Galatasaray. Abdülkerim yine sol stoperlik yapar. Kaan Ayhan'ı biraz öne çıkarırsınız. Olabilir. Yani Kaan Ayhan'ın sağ bekten toplu oyunda Torreira'nın yanına koyup Sarı'yı biraz daha ileri itmek, bak bu da bir yoldur. Galatasaray bunu bir maçta ana plan olarak bile deneyebilir. Şeyden, İsmail Jakobs'un yokluğundan bağımsız. Yani yollar var, onu söylemeye çalışıyorum. Çok fazla yol var. Yani bir ihtimal son otuz iki maçı, iki tane playoff maçı oynama ihtimali var. O zaman dokuz maç, onları oynamazsa son on altıdan itibaren girerse, yani ilk sekize girmeye başarırsa son on altıdan itibaren yedi maç. yedi maçı sol bek ikamesi, yerli sol bek ikamesi olmadan kurulamak bence ya da idare etmek çok olası geliyor bana. O yüzden iki oyuncu daha gelecekse kesin iki oyuncu daha.
Ama zaten bir tanesi gelmiyorsa Eren Elmalı giriyor. Ama Şallay'sız bir denklem yok. Yani o iki oyuncu artı Eren Elmalı hayır. Roland Sallai.
Son bir ekleme yapacağım. Burada gelen oyuncular yabancı olduğu takdirde tabii ki U E F A'nın ülkede yetişmiş oyuncu kuralından dolayı Galatasaray'ın listeye yazdığı bazı yabancı oyuncuları çıkartması gerekebilir. Burada da çıkabilecek isimler Hakim Ziyech kesin olarak gönderildiği konuşuluyor.
Geçmiş olsun. Bay bay.
Yusuf Demir yabancı statüsünde UEFA listesinde.
Bir ihtimal bay bay.
Mauro Icardi de aynı şekilde eğer kesin olarak dönmeyecekse ki Yener İnce'nin böyle bir açıklaması olmuştu.
Bay bay.
O da listeden çıkabilecek. Yani Galatasaray'ın listeden çıkarabileceği yabancı oyuncuları bulunuyor.
Bay bay Icardi. Yani şu yüzden söylüyorum bunu abi. Icardi final maçı ya da ikinci yarı final maçıyla beraber yetişebilir. Diyelim ki yetişti. Oynama ihtimali var mı o maçlarda?
Düşünmüyorum.
Var mı abi oynama maçta? Yani Galatasaray diyelim ki bak şöyle diyorum. Diyelim ki Galatasaray yarı finali görmüş. Hatta ilk yarı final maçıyla beraber. Galatasaray yarı final maçlarını görmüş. Yarı finale çıkmış üç tane maçı var önünde muhtemel. Icardi de yarı finalin ilk maçına dönebiliyor. Oraya kadar getiren kadro Şallay getirmiş olacak. Yunus Akgün, Mertens. Ya geldiyse Mikautadze ya da işte o tarz bir oyuncu. Osimhen. Bu oyuncular yerine Icardi oynayacak. Icardi yedek kulübesini ister misiniz o maçlarda? İstersin ama bunun için yani bu ihtimal için ee, şeye yazmak, listeye yazmak farklı opsiyonları varken çok mantıklı olmuyor. O yüzden ben bay bay diyorum gönül rahatlığıyla.
Tabii ki Icardi'ye gelmeden Jelert veya Nelson da listeden çıkabilir. Yani belki Galatasaray yolladığı yabancı oyuncularla Icardi'nin lisansını hala tutarak bu opsiyonu da gerçekleştirebilir.
Tabii. Ya bu arada Jelert eğer oyun yani listede olacaksa da dakika alması zarar yazar.
Yani Jelert'tense kırk beş dakika oynayabilecek bir Nisan ayındaki Icardi'yi tercih edebilir Galatasaray taraftarı.
Öyle gözüküyor. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ben sağ bekte valla bak sağ bek Berkan Yılmaz Berkan, <clears throat> Berkan Kutlu'yu ters ayakla sağ bek oynatırım. Şu Jelert'i oynatmam.
Bence dünkü performanstan sonra ki Metehan bence sahanın iyilerinden de Başakşehir karşısında.
Metehan sağ bek.
Metehan bence Okan Buruk'un gözünde Jelert'in üstündedir diye düşünüyorum.
Bence de. Bence de. Evet. Kazım teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Blade'in katkıları hazırladığımız programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki programda e, bir başka konuyla tekrar karşınızda olmak dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.
İyi kokmaya Blade yeter.